Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki durağımız İstanbul'un Küçükyalı'da bulunan Özmen Mefruşat. Yanımızda firmamızın sahibi Turgut Bey var. Bakalım bize mefruşat sektörüne ne zaman girdi, neler yaptı, bu güzel ürünler nasıl sergileniyor bize anlatacak. Hemen dönüyorum kendilerine. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Öncelikle tabii ürünlerimizi, ürün gamımızı konuşacağız. Çok güzel modellerimiz var, yeni ürünlerimiz var. iki bin on üçte de gerçekten çok önemli tasarımlar var.
Muhakkak.
Ama öncesinde sizi tanıyalım, Özmen Mefruşat'ı tanıyalım. Kaç yıldan beri sektörde hizmet vermekteyiz?
Biz aile şirketiyiz. Baba mesleğidir. Yaklaşık olarak otuz yıldır ben bu işi yapıyorum. Babamdan geldiği için de bayağı eskiyiz. Yaklaşık olarak kırk kırk iki yıllık bir firmayız. Özmen Mefruşat olarak şu bulunduğumuz bölümde seksen iki yılından beri bulunuyoruz. Ya bu bugüne kadar en büyük özelliğimiz en iyiyi satmak, en güzeli satmak ve hep müşteri memnuniyeti.
Evet, müşteri memnuniyeti benim için çok önemli diyorsunuz. Belli oluyor, yıllardan beri sektörde ayakta kalmanızın nedeni bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ee, tabii ki tecrübe çok önemli, kalite çok önemli. Ee, Ar-Ge çok önemli. Sürekli ürünler yenileniyor. Siz de e, yeni modellerle, yeni desenlerle e, çok güzel e, ürünler getiriyorsunuz buraya. Bu ürünleri tanıyabilir miyiz?
Ya bu ürünler şu anda ithal olarak var, yerli olarak var. İthal ve yerli ikisi de aslına bakarsanız biz e, yerlide de çok iyiyiz. Genel itibariyle hep ithal, ithal, ithal deniyor ama biz perde sektöründe yerlide de çok iyi olduğumuzu düşünüyorum. Çok iyi ürünler çıkarttığımızı düşünüyorum. İthal kadar iyi ürünlerimiz var. Ama her iki ürünü de satıyoruz. Hem ithal hem yerli.
Evet, sadece bu ürünleri satıyor muyuz? Yoksa evlere gidip e, tabii ki o e, ürünü e, alacak olan müşteriye yardımcı oluyor muyuz? Yani e, evin e, yeni bir evse tabii ki mobilyasına göre, halısına göre e, bu tasarlama işleri nasıl yürüyor?
Biz şimdi mimar, mimarlarla da çalışıyoruz ama mimar gibi bilgilerimiz de var. Mimar gibi yönlendirebiliyoruz. Mimar gibi çizim yapabiliyoruz. Yani mimar kadar demeyelim, saygısızlık olur biraz, o kadar okumuşlar. Ama biz mimar kadar bilgiliyiz diye düşünüyorum perde konusunda. Çizim konusunda olsun, proje konusunda olsun her türlü bilgi verebiliriz. Yani eve gidiyoruz, ölçüyü alıyoruz, montajını yapıyoruz, perdeyi takıyoruz ve gerçekten çok titiz çalışıyoruz. En ufak bir problem yaşamıyoruz.
Turgut Bey, son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Biz Özmen Mefruşat'ı denemelerini istiyoruz. Gelmelerini, görmelerini, bizi tanımalarını istiyoruz. Biz Özmen Mefruşat olarak onları çok memnun edeceğimizi iddia ediyoruz. Bu konuda çok iyiyiz.
Evet, e, o zaman gerçekten bu iddianızı görmek adına da buraya gelmek ve denemek lazım. Denemeden karar vermemek gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Sizin de öyle. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Küçükyalı'da bulunan Özmen Mefruşat'tan aktaracaklarımız bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.